Bulaşma ve ölüm arasındaki o senkronu iyi yapmamız lazım. Nereye yayılacaksın?
Ben sonra.
Soğukları hızlı halledersen aslında süper olur. Yani soğuklara ben hiç gidemiyorum. Hiç işim yok benim soğuklarla.
İsveç'e, İsveç'ten başlıyorum ben.
Ben de Orta Afrika'dan başlıyorum. Yani iki tane medeniyetin başkenti olan ülkeden.
Hadi bakalım.
Birisi <laughs> Orta Afrika. Evet, su aracılığıyla bulaşırsak çok güzel olur arkadaşlar. Bir kere her musluktan su içen Orta Afrika'da hastalık bulaşsa zaten Orta Afrika komple kırıldı. İmkan yok yani. Temiz suya erişim diye bir şey yok çünkü.
Hadi buyur.
Ben mantığımı kullanan bir insanım. Ben mantıklı bir insanım kardeşim.
Bir harcamayacağım ya. Artsın.
<laughs> Bak. Sana lazım oluyor değil mi?
Auto chess modeli.
Ne?
Auto chess modeli. Harcama dursun.
Lazım olursa lazım olur.
Lazım olur.
Otocez'de H P'n gidiyor ama.
Artsın bir de.
Allah'tan burada H P gitmiyor. Sakin sakin yayılacağız abi. Kanla bulaşalım. Kırsal alanlarda hızlı bulaşma. Kanla niye kırsal alanlarda hızlı bulaşılır ata?
İşte tarımla uğraştıkları için elleri yara olur falan diye abi.
<laughs> Ne alakası?
<clears throat>
Adam kaçmak için nasıl bir yalan uyduracağını şaşırıyor. Tamam.
Tabii efendim.
Tabii ki de. Elim sürekli Q'da ya. Sürekli Q'ya basıyorum. Şu an dünyaya bulaşamadık bile adam gibi. Ama Orta Afrika'da bir hızlandık. Orta Afrika'da bir hızlandık moruk.
Şu an sadece iki, iki ülkede varım galiba. Evet.
Ben de üç galiba. Angola, Orta Afrika, Batı Afrika'dayım.
Dünyanın en dertsiz iki ülkesinde bulaşıyorum. Yani nasıl bulaşabilirim ki?
<laughs> Adamlar o kadar mutlu ki virüs bile ulaşamıyor.
Adamların direnci yüksek mutluluk.
Güzel. Afrika'yı ele geçiriyoruz ata. Afrika zaten kolay ele geçmeliydi ama niye bu kadar uzun sürüyor bilmiyorum. Sudan'a bulaştım. Hadi buyur. Hala Libya'da yokum ya. Bu beni üzdü.
Tamam, sıkıntı yok. Belirtilerimiz de yok. Sakin sakin. Zaten yayılma hızımız fena değil. Orta Afrika'nın şu an içinden geçiyorum ata.
Tabii efendim.
Orta Afrika şu an var ya, üf yarın yokmuş gibi. Şu hava dineyini bir verebilirsem güzel olacak.
Uludağ.
Uludağ. Bir şey oldu.
Mutasyon mu?
Öyle bir şey yok. Ya dünya uyuyor. Haberi yok dünyanın. Dünyanın sonuna kadar, tamam mı? Kimse çakmadan bulaştırabiliyor olmamız lazım.
Ne oluyor lan? Ne ne açtın hayvan?
Ne oldu? Ne açtın?
Ha, tamam sorun yok. Sorun yok.
Oğlum böyle şeyler de boşluğa basabilirsin bu arada.
Tamam.
Basıp durduralım.
Fareleri mutasyonlamış da.
Çok saçma.
Bir panik oldum.
İsveç'te fare yok ki bir kere. Hepsi laboratuvarda, İsveç'teki bütün farelerin deney yapıyorlar ona.
Ne? Evlerin duvarlarında sıcak diye oralara girmişler.
He.
Ba- Baksana doldurdu çünkü yani.
Haberini aldın galiba. <laughs> Öyle bir söyledik. Adam yayılamıyor ya. Medeni bir ülkede başlamanın sıkıntıları. Bak benim Batı Af- Orta Afrika'ya bak Allah aşkına.
Evet.
yüz on dört milyon insan hasta şu anda. Haberi yok.
Aa, sen ne demeye çalışıyorsun?
Ben Orta Afrika'ya medeniyetsiz diyorum. Hadi. Hadi. Bir şey oluyor.
Orta Afrikalılardan, Batı Afrikalılardan özür dilerim.
Güney Afrika'ya da yayıldım. Orta Afrikalılardan özür diliyorum bu söylemimle ilgili.
<laughs> Hemen, hemen diledim.
Çünkü kastettiğimden daha da medeniyetsizler.
Rusya'da ulaş. Oyda.
Ayda az söylemişim diyor. Bura tamam, bura tamam. Şu aradaki Bo- Zimbabwe ve Botswana'yı çözemedik hala. Şu Botswana'daki iki tane insan koymuşlar, bak şu resmi görüyor musunuz? Bu resimdeki o iki insan da arkadaşlar Photoshop. O bariz durmuyor mu? Oğlum ben...
Benim şu rastgele mutasyon geni çok tehlikeli ya.
Abi bence de tehlikeli. Yani iyi bir tarafı olabilir de senin hep kötü tarafına gördük gibi <laughs> hissediyorum.
Evet.
Sanki hiç iyiliğe çalışmadı yani.
O bu sefer çalışıyor bak. İkinci toz şeyini mutasyonladı. Fareyi mutasyonladı. Sürekli yayılma, bulaştırma şeyleri mutasyonluyor. Umarım böyle devam eder yani.
Biraz yayılma hızımızı arttırdık bu arada. Evet güzel. Alt tarafa aldık. Arabistan'a falan geçmeye başladık moruk. Tamam güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Güzel oldu. Hızlanıyoruz.
Süre harcamamak lazım.
Hızlanıyoruz. Benim için de aynısı geçerli. Şu an belirti vurursa diye bekliyorum.
Önemli bir harcama yaptım çünkü. Bu benim
<laughs> Batı Afrika'dan ev almış.
geliri biraz kötü etkiledi muhtemelen.
<laughs> Saçma. Batı Afrika'dan ev alma, orada herkes ölür. Değeri düşer oranın. Bir şey soracağım. Virüsü veren kişi olarak ben ölüyor muyum finalde? Ben bunu merak ediyorum abi şu an.
Hadi buyurun.
Mısır'da nasıl yayılamıyorum ya? Muhammed Salah mı var orada? Niye yayılamıyorum? Güney Afrika, Botswana'da altı kişi, yedi kişi oldular.
Olsa bilmez miyiz falan bir. Nereye bulaştım lan? Kore'ye bulaşmış.
Bir tur daha yayılıyorum abi. Bir tur daha yayılıyorum. Sıkıntım yok, sıkıntım yok, sıkıntım yok. Abi ceza...
Hızlı bir şekilde yayılmaya başladım galiba ben de.
Evet, sen de hızlandın. Sen de hızlandın. Senin hızlanman daha kritik bizim için şu an. Sen soğuk yerlerdesin.
Ozan. Ha tamam.
Heh.
Sorun yok.
Durdur, durdurabilirsin.
Sorun yok.
Direkt direkt bas abi.
Yok. Sorun yok.
Direkt bas, ben de basacağım hemen.
Güzel, güzel özellik mutasyon.
Bu dur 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 dur.
Durdurdum. Durdurdum.
Tamam, biz devam edebiliriz.
Amerika'ya gitmişsin Ozan.
Mutasyon gelir gelmez e, gittin.
Amerika'dasın.
Şu an Amerika'dasın. Mutasyon gelir gelmez durduruyoruz abi. Tamam mı?
Okey.
Dünya uyuyor şu anda. <laughs> Siz uyuyun oğlum. T virüsüyle C virüsü geliyor.
İngiltere'ye de gittik.
Siz uyuyun siz. Siz uyuyun. Umbrella Corporation.
Oh. Oh paralar.
Oh, biraz da şurama doğru. Ha, Türkiye'ye yayılamamışım ya. Nasıl yayılamadım ya?
Oğlum gelişmiş ülkeler ya senin gen o yüzden.
Ayda. Gelişmiş ülke ise Orta Afrika var o zaman benim ülkem için.
Hadi buyurun.
<laughs>
Yani oraya daha hızlı yayıldı düşün falan.
Diyor. Abi Türkiye niye olmuyor ya? Türkiye'ye yayılamadım.
<laughs>
Türkiye sen gitmişsin abi gelişmiş ülke olarak.
Bak birazdan Grönland yine pıtı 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 do- iki saniyede dolacak.
İnşallah inşallah. Grönland'ı doldurursan süper olur.
Ozan dur.
Durdurdum.
Döküntü oldu.
Tamam.
Devam.
Basabilirsin. Okey. İşte şey yapan bassın. Durduran.
Oh paralar.
Oo. <laughs> Yayılamıyoruz. Ee, Rusya'da da başladık. Bakalım, ben çok merak ediyorum Rusya'da nasıl hastalığı yayabileceğim acaba.
Al onu bir.
İspanya'ya da gittim herhalde.
Durdurma, durdurma, durdurma. Durdurma, durdurma, durdurma.
Ne yapıyoruz lan?
Durduruyor mu?
Yok. Hızlandırma talebin varmış. O yüzden
Yok yok, o ortak yazıyor. Öyle bir talep yok.
Tamam.
İki kere boşluğa basınca diyor ki hızlandıralım mı?
Bak
Aha, Türkiye'de de başladık. Ata Türkiye'ye senden sonra geldim. Senden hızlı yayılacağım diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum ama bakalım.
tahmin et.
Bakalım. Gelişmiş ülke olduğu için Türkiye.
Tahmin et. Baba Çin'e, Çin'e nasıl gidiyorum bak. Hop Grönland iki saniyede.
Bitti mi Grönland? Tamam, o Grönland biter.
Harika bir yayılma ya.
Abi Kanada'yı çö- Aa, Kanada'ya gittim ben de ama Kanada'yı çözmemiz lazım.
İzlanda'da yayılabilmem lazım ya. İzlanda
Kanada'ya altı kişi. Abi Kanada'ya biraz mülteci lazım. Devam. Kanada'ya biraz Afrika'dan mülteci gönderebilirsek. Bu ne? Yeni Zelanda'ya gittik. Güzel. Güzel.
İzlanda'da daha hızlı yayılmak lazım.
Güneydoğu Asya'dayız. İzlanda'da bence daha hızlı yayılmak lazım. Yeni Zelanda'da, İzlanda'da.
Sol taraf çok kötü ya. Amerika tarafı.
Ee, İzlanda'ya ben de gittim. Amerika tarafı kötü. Bence de hiç gelişmemiş. Kanada özellikle, o da çok sıkıntı. Oğlum Orta Amerika'da, Meksika'da hiç yokuz ata.
Abi Filipinler en kötüsü.
Şu an fullledim abi yayılmayı ya.
Sen Güney Amerika'yı güzel yayıldın.
Gerçekten. Aha, aynen görmedim orayı.
Ben de Avustralya'ya adımımı attım şu an.
Niye görmediysem? Tamam.
Yeni Gine'de hiç yokuz lan.
Hiç yokuz abi oralara.
Karayip, Karayip ve Yeni Gine.
Oralara bir uçak mı göndersek? Ama işte D N A'na dikkat et. Bulantıyı yemeyelim. Belirti yemeyelim.
Okey.
Bulantı ne ya? Belirti yemeyelim.
Bulantı yemeği.
Direkt bulantı yiyoruz.
Dur.
Nereden?
Dur.
Dur, durdurdum.
Baş ağrısı.
Tamam. Tamam.
Devam.
Devam. Kazakistan'da enfeksiyon baloncuğu diyor. O ne?
İkili çıkıyor galiba. Ortak çıkıyor.
Terleme. Atı durdur. Dur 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 dur.
Durdurdum.
Tamam, devam abi.
Panik.
Devam. otuz yedi. Hızlı yayıldık.
Kanada.
Kanada'ya ben de gittim. Sen de gittin de Kanada'daki benim hiç hasta sayım artmıyor şu an.
Dur bakalım. Ben yine biraz yayılma şeyleri yapayım.
Hmm. Abi telefon arıyor. Ee, ben durdururum. Sana durdurursun.
Okey.
Efendim canım. Alo?
Sesin geliyor Ozan. Bana geliyor. Bana soruyorsan evet dur dur. Dur dur.
Şu an sesimi verdim.
Okey, o zaman sorun yok.
Oyuna da gidiyor. Tamam, iyi misin şu an? Şu an iyi misin?
Yani ben seni duyuyorum da yayına gitmiyorsa sorun yok.
Tamam.
Tekrar başlattım şeyi. Ne oluyor? Durdurdum.
Sniper hoş geldin abi. İyi seyirler.
Yayında mıyız şu an?
Türkse evet. Aha. Yayındayız canım. Her zaman yayındayız.
Yok yani şey olarak. Yani sen geri geldin mi alakası?
Aha, geri geldim, geri geldim. Hatta dur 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 dur.
Durdurdum.
Onu da saldım bu arada. Sniper Jekyll Hollow. Burada mısın abi? Türk mü acaba? Şey, yabancı da olabilir bu arada. Gitmiş zaten herhalde. Yazık. sekiz Nisan iki bin yirmi bir. Herhalde buradaydı, gitti. Tamam, okey. Devam edebiliriz. Devam edebiliriz. Emre telefonunu açamadım canım. Şeyde olduğum için. Devam edebiliriz abi. Sniper Jekyll Hollow diye biri geldi de durdurdum.
O zaman tamam, sorun yok, sorun yok.
Durdurmadım.
Sorun yok, sorun yok.
Belirtimiz yok. E, nereye yayılmadık şu an biliyor musun? Kanada'ya falan yayılmadık.
Anladım.
Bir de Avustralya abi, sağ alta yayılmadık. Adam gibi. Yeni Zelanda'da hiç yok uzata. Uçak uçurayım mı lan Yeni Zelanda'ya?
Dur.
Uçur Durdurayım mı?
Amerika'da hızlanıyorum.
Durdur. Ya, tamam, basma basma basma, durdurma.
Amerika'da hızlanıyorum.
Durdurma. Amerika'da hızlanıyorsun.
Okey. Amerika'da güzel hızlanıyorum şu an.
Durdur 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 durdur.
Durdurdum.
Devam.
Birbirimize bulaşma mı hediye etsek, ne yapsak?
Bilmiyorum ki. Ya şu Kanada'yı ne yapacağız oğlum, Kanada'yı?
Bana verdim.
Dur ben de bulaşmayı değil.
Hoppa!
Ne oluyor?
Gördün mü Amerika'da beni?
Oo nice. Ne yaptın lan Amerika'ya? <laughs> iPhone, iPhone'lara virüs mü yükledin? Ne yaptın?
Şşş, çaktırma. Kanada'ya da geliyorum.
Tam Kanada'ya da geliyorsun sen. Sıkıntı yok. Sana bul sana vermeyeceğim bulaşmayı. Zaten sen almışsın bulaşmayı.
Bu sene sene.
Sana
Dur, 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 dur.
durdurdum.
Devam.
Tamam. Tamam, çok az kaldı. Sağ alt tarafı falan çözmemiz lazım. Dur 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 dur.
Durdurdum.
Aa, ata.
Ne oldu?
Sıkıntı yok abi. Devam. Devam. Herhalde yok. Uykusuzlukta bir sorun vardı da.
Avustralya'yı artık hızlı çözmek gerekiyor. Niye yayılamıyoruz abi?
Evet evet, hızlanıyor hızlanıyor. Ben de hızlanıyorum. Ben orada hızlı büyüyorum. Sen de hızlı büyüyorsun galiba. Gidiyoruz abi orada. Avustralya'da çok hızlı gidiyoruz.
Dur, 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 dur.
Durdurdum.
Hepinizden güzel tyrantlar ya- yaratacağız.
İnşallah. Kanka Yeni Zelanda'ydı bu arada. Dur dur. Dur dur.
Durdurdum.
Devam abi. Oğlum son anda niye bu kadar belirti gelmeye başladı ya?
O kadar rahat etmeyin artık diyor. Öldürün lan artık diyor.
Kanka Yeni Zelanda'yı çözmemiz lazım ya. Böyle olmaz.
Ozan
Durdurayım mı?
yok. Tamam. Sorun yok.
Bastım.
Şeyi yapmış. Uçak özelliğini beleşe mutasyonladı bana.
Ölümü vereyim mi? Kendiminkileri öldüreyim mi?
Yani ortalığın ağzına sıçabiliriz değil mi şu an?
Dur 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 dur.
Durdurdum.
Yani sıçabiliriz. Bence verelim. Ya ben kendiminkileri öldüreyim. Sen zaten çoğalıyorsun.
Zaten şu an şeyiz.
Yani bir Yeni Zelanda'da az, e, bak senin kül yok.
Bütün dünyada varız. Ben başlıyorum o zaman.
Tamam ben de başlıyorum. Dur. Başla abi, aynı anda başla. Başla.
Koma, delilik, menenjit,
Delilik, menenjit, ağır beyin iltihabı, ateş.
aküt,
Başladık abi.
ateş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Her yere yayıldık şu saatten sonra. Anemi falan da şey olmuyor. Kendi kendine delilik falan da vursak güzel olur. Devam et. yüzde on altı, yüzde on yedi, yüzde yirmi iki. Ee, uykusuzluk, paranoya başlatalım.
Şu organ iflasını açmayı çok istiyorum ya. Aha açtım onu da.
Güzel ölüyorlar. Güzel ölüyorlar. Hatta herkese bulaştık galiba abi dünyada.
Abi,
Aynen. Herkese bulaşmışız.
yazdı o zaten. Sağlıklı insan kalmadı diye.
Tamam. Sağlıklı insan kalmadı dünyada. Daha hızlı, daha fazla. Daha fazla. Delilik başladı.
Bunlar kurtulamaz
Bunlar kurtulamaz. Bunların içinden geçtik. Lan arada mavi bir şey çıktı. Kürlenen var. Türkiye, Kore komple öldü. Tamam, orası öldü.
diyor bitiyor.
Bitiyor değil mi?
Yani dünya direkt dünya listesine baktığında dörtte üçü tamam. Beşte dördü tamam yani.
Tamam. Tedavi de bulamıyorlar. Sağ ol kardeşim.
Feda bulacak insan hayatta kalmadı.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Af, kanlı ishal de koydum oraya.
Kardeşim T virüs ve G virüs tabii ki. Anladın mı? Hani isimden. İsmi yetti ya. Adı yetti.
Abi ben öldüremedim herkesi. Ata bir sarılık var o fazladan o arada. O sarılık ne abi?
Nerede?
O sarılık bizim ortak mı? Herhalde ortak o herhalde.
Herhalde. Afrika'yı mı diyorsun?
Aha. Yok yok sarılık var.
Afrika'da full sen var. Nerede var? Ha şu şeyi listedekini diyorsun.
Hmm, tamam o da gitti ya.
Çünkü sadece şey kaldı abi.
Şu an şu an
Senin öldürmen gerekenler kaldı.
aynen. Görüyorum ülkeleri şu anda. Arjantin, Hindistan falan kalmış. G-Virus yok edildi.
Ben, ben kalmadım.
G-Virus nasıl yok edildi ya?
Ben öldürdüm herkesi çünkü.
Ha, öldürdüğün için tamam.
<laughs> Dünya üzerinde artık yapabileceğim bir dü- bir şey kalmadı. Al sana ölümcüllük vereyim.
üç yüz milyon insan kaldı. beşer milyon beşer milyon öldürüyoruz. Güzel.
Hızlandırsana. Artık bulaşmaz bunlar.
Uludağ. Uludağ. Hızlandırdım. Basmıyorum bile bir şey artık. Güzel abi. Dünyanın içinden geçtik ata. Mutlu musun abi?
Mutluyum.
Ah,
İşte bir ismi değiştirince neler neler oluyor falan.
öyle mi oluyormuş? Bir T virüs bir G virüs abi.
Onun
Gerçekten işi çözdü. Şu an nerede laboratuvar kaldı? Var mı laboratuvar dünyada? yüzde yirmi yedi hala artıyor lan. Laboratuvar var hala. Son bin kişi kaldı zaten. Laboratuvardakiler de ölecek. G G. Dünya yok edildi. <laughs> Seviniyorlar değil mi? Abi hadi halay çekiyoruz, kalk. Güzel. Nice. Nice, nice, nice. Skor ekranından çıktım abi. O sırada bunu veriyorum. Evet YouTube. Sevgili YouTube, araya şöyle değişik bir video atalım dedik. Bunu seri olur gel gelmez onu bilmiyorum tabii ki ama arada zaten girip değişik değişik oyunlar oynuyoruz. Aa, bu videoyu muhtemelen atmış olurum ama yani böyle çeşitli farklı oyunlardan videolarda arada bir tek tük olarak zaten atacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir
devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara.
yorumlara ben bunu istiyorum, virüsün adını da şunu istiyorum diye belirtebilirsiniz. <laughs> Kendi virüsünüzü yaratabilirsiniz. İstediğiniz şeylere kadar yazabilirsiniz. Ee, zaten uygulayacağız dediğim gibi, oynayacağız yani. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.